Azerbaycan-Ermenistan sınır hattında çatışmalar son şiddetiyle devam ediyor. Çatışmaların sıfır noktasında bulunan Azerbaycan parlamentosu milletvekili Arzu Nagiev hattımızın diğer ucunda. Sayın Vekilim bizlere bölgeden neler aktarırsınız? Ben düşünürüm ki yükseklikleri ele geçirme için Ermeniler öz havadarlarından istifade ederek bu muharebeni devam ettirecekler. Bu atışma ile bile, bile sengimeyecek çünkü bu istikamet en strateji istikametlerden biridir. Bu beynaxaq e, trasaların, beynaxaq qurumların istifadə etdiyi ən mühüm traslardır. Ona görə də e, ciddi şəkildə beynaxaq qurumlar buna öz diqqətini yetirməlidir. Əks halda lokal müharibə böyük bir müharibiyə çevrilə bilər. Bu da böyük bir müharibə yaransa, e, hətta qonşu oyunçuların da aktorların da bundan xeyir götürməməsi göz qabağında olacaq. Bizim üzərimizə xeyir xəbərləri də var. Bu konu ilə əlaqəli gelişmeler nədir? Bu gün mən bu dəqiqədə indi şəhid dəfnindəyik. İndi bir şəhiddə gözləyirik. Gün ərzində e, bu Tovuz Qazax bölgəsində ən azından bir e, şəhid e, dəfn olunub. Sınır atındakı çatışmalar hansı bölgələrdə yoğun olaraq davam edir? Azərbaycan ordusunun kifayət qədər texnikası da var. Vətəndaşlar da onları dəstəkləyir. E, əsas e, bunların o yüşəhliyin yaxınlığında olan Ağdam kəndidir və sənnırda sənnırda olan Iı, Qazağın ve Akslafan'ın bir sıra kentleridir ve ıı, Dondar Kuşçu kendi deyilen bir Dondar Kuşçu kendi var. O esas ıı, bunların ıı, vurmak istediği araziler bunlardır. Sayın Vekilim çatışmaların gerçek sebebi nedir? Çatışmalar tahminen 3-4 gün evvelce ıı, başlayıp ve burada da yine de deyirəm, esas məqam müvgeleri ele geçirmek ve o ıı, götürmektir. Azerbaycan-Ermenistan sınır bölgesindeki çatışmaları sıfır noktasında bulunan e, Azerbaycan Milletvekili Sayın Arzu Nagiev e, bize bölgedeki son durumu aktar. Çok teşekkür ben ediyoruz. Ben teşekkür ederim. En seviyede bunları çattırarsınız. Çok sağ olun minnettarım.